Ya latif 129. O zaten triyak-ı mücerref. 129'u bulmadan trafik açılır. Onlar yoldan kaçınır. Her şey olur. O 129 ya latif. Virdiniz olsun. Hadi benden size de icazet. Burada bulunanlara. Dinleyenleri de katalım mı uzaktan? He? Beleşe geliyor ya. Ben de bu kadar evliyadan icazet aldım bunda. Kolay mı aldım ya? He? Tamam iyi dinledikleri için ama böyle sıkara içerek dinleyenler istisna diyorum. <laughs> sıkara içerek dinleyenleri istisna diyorum. Onların dışındakilere Evliya Allah'tan aldığım icazetle 129 ya icazeti verdim. Hangi müşküle düştünüz? Özellikle sabah namazından sonra 129 Ya Latif okuyun. O günkü sıkıntılarınıza niyetle. Ama trafik tıkandı. Şu oldu bu. Hangi böyle? 129 Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Celle Celal. Nefes kesildi mi? Celle Celal. Devam. Sayıyı koruyun. 130 yapma. 128 yapma. Anahtarın dişleri gibidir. Bir fazla açmaz, bir eksik açmaz. Şifresi hep cetleri böyle. Meşayih böyle beyan etti. Sırf Ya Latif ismi, Latif ismine müstakil risale hazırladım. Yani çıkartamadım daha. Sırf Latif ismi bir kitaptır. O kadar tasarrufu var. Zenginlik için, hapisten kurtulmak için, işte dört türlü tasarrufu var Latif isminin. Dördü de ayetle sabittir. En mühimi rızıktır. Şimdi rızık bolluğunu bitirdim. Şimdi arkadaş dedi birinci cilti çıkartıyoruz hocam, ikinci cilt çıkartamıyorsun olmuyor, ikiyi bir çıkaralım. Rızık bolluğu için ikinciyi bitiriyorum. 800-900 sayfa oldu iki cilt. Bitirdim. Orada Latif'in dört tasarrufunu yazdım. Ama kısa yazdım. Rızık için olanı detaylı yazdım. Artık fakirlik sorununuz kalmayacak. Rızık bolluğu kitabını alıp da hala fakir kalan ya onlarla amel etmedi ya da amel ederken noksan eyledi. Başka türlü zengin olmamak mümkün değil.